Merdivene çıkmadan perde asma aparatı çıktı. Tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz. Sizi böyle alalım.
Yanınıza alın, buyurun.
Ben sunumuna başlamadan önce bu projeyi hayata geçiren, aylarca uyumayan eşime çok teşekkür ediyorum.
Perdeleri astırırsanız bulur tabii.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ne yapalım ama başka çaremiz yoktu. Hayatımızı kolaylaştırmak için bu sistemi yaptı eşimiz. Hepiniz biliyorsunuz ki perde asmak çok ciddi bir problem haline gelmişti. Ya eşlerimizi bekliyoruz ya çocuklarımızdan rica ediyoruz. Bu arada eşim dedi ki ben bir sistem geliştirdim.
<laughs> Gösterelim sistemi.
Sistemimiz bu şekilde bastonu çek aşağı asılmak suretiyle çalışmakta. Türk bayanının en kısa kol ve boyun hizasına kadar gelmekte. Bu stroke ipi sayesinde çalışmakta. Mıknatısların gücüyle tavandaki metalle yapışıyor ve asla bırakma yapmıyor. Rayımız kaç metre olursa olsun tek bir sistem, tek bir manyetik alan kafi gelmekte. Bizim tasarladığımız şey marketlerde bu şekilde satılması. Eğer şayet evimizdeki PVC başlamadık.
Şu anda satılıyor mu? Başladınız mı?
Kısmet sizden sonra.
Sizden sonra.
Yakından görebilir miyiz?
Tabii. Bir saniye, bir saniye.
Tabii ben
Çok iyi ya.
Şuradan şey yapalım.
Wow. Murat kırmaz.
Şöyle
Yok yok, kırılmaz.
Çekiyorsunuz, aşağı iniyor. Buradan söküyorsunuz, takıyorsunuz, sonra yapıştırıyorsunuz.
onlar portre ayakları sayesinde her raya geçiyor.
Ve her rayı oluyor.
Bir vida sayesinde olmakta.
Her rayı alüminyuma da oluyor, plastiğe de oluyor. Mevcuttaki rayın esnekliğini kullanıyoruz.
Bir şey yok, bir şey yok.
Şimdi farz-ı misal sistem ray boyu 6 metrede olsa bu kadar sistem, 1,5 metrede olsa bu kadar sistem.
Ne kadar?
49 TL düşünüyoruz.
49 TL.
Evet.
Satış fiyatı.
Satış fiyatı
Satış fiyatı.
49
49 TL.
Evet.
TL. Ve bir kerelik.
Bir kerelik.
Mıknatıs hiçbir zaman şeyini kaybetmeyecek. Zaten senede 3 kere indirilecek.
Evet.
Ama bir dakika, perdenin ağırlığını nasıl taşıyacak?
Perdenin ağırlığı söz konusu gelince ortalama biz ağırlık olarak 5 kilogramlık taşlı şey nedir o?
İtalyanlar, yan fonluklar.
İtalyan olsun. Yani biz bunların testlerini yaptık. Ondan sonra rayın önde gelen bir firmasına bir sunum yaptık. Onlar da bizim sistemimize itimat etmeden 2 kilogram ağırlığı direkt bastılar.
Tek noktadan hem de.
Tek noktadan 2 kilogramı çekebilmekte.
Şöyle çekiyorum, gerçekten hani gelmiyor. Yani şöyle bakın.
Gelmez.
Ve şöyle söyleyeyim.
Ben tabii biraz şey gibi çektim mi?
Ama mıknatısına hepsini koymadık.
Yok yok. Şimdi şöyle.
Ha öyle mi? Bunlar azlar.
Tabii.
Bakın.
Demo olduğu için koyamayız. Gelmez ki zaten.
Şöyle yaptık. Bu bizden önce Ankara'da bir fuara sunuma çıktı. Ön tarafına tek bir mıknatıs koydum.
Ha boş bunlar, doğru.
Tabii
Tabii boş boş.
Evet, şimdi görüyorum bunlar boş.
bunları boşa düşürdüm çünkü niye? Bayanlar çekip kontrol edemiyorlar. Ama metraj esnasında yani gerçek kendi gücünü kanıtlayabiliyor.
Ama büyük bir evde büyük perde O perdenin belli bir kilogram ağırlığı var ve aşağı doğru kuvvet uyguluyor.
Evet.
Mıknatıs ne kadar onu tartabilecek ki?
Şöyle diyorum.
Tül perde olursa tamam.
Yani maksimum ne kadar?
Tül perde hafif.
4,5 metrelik
Hayır hayır, tül perde için değil. Bakın Kazakistan'da yani videomuzu oynatamadık, evet.
videomuzu oynatabilir miyiz?
Bu şekilde 9 metre U dönen camlar var. Ve sistem sadece başına konuyor. Ağırlık asla tülün her, yani mıknatıs sistemi 1.80'lik bölümünde kalıyor.
Ben yıllar önce başka bir yarışmada bir başka perde aparatı görmüştüm. Onlar da aşağıdan böyle boru halinde takıp tırırt yukarı şeye geçiriyorlardı.
Tek tek. Evet.
Yani güzeldi ama o fikir değil. Bu daha iyi bir fikir aslında.
Ürünümüzün en büyük özelliği duvardan duvara sıfır çalışabilmesi.
Evet.
Ondan sonra mesela marketlerde de marketlerdeki sunum hazırlığımızı yaptık. Diyelim ki toplu konutlarda, evini yeni değiştirenlerde, dekoratöre verenlerde raya hazırlanmış sistem olarak böyle hazır seti alıp kullanma prosedürü içerisinde her şeyi hazır alıp takabilecekler. Ama mevcutta diyelim ki kendi evinde PVC rayı var. Şu şekilde alıp,
Böyle bu şekilde oluyor.
evet bu şekilde alıp
Raylara geçiriyor.
Evet.
yani herhangi bir raya burada kanal vasıtasından geçiyor ve kullanıma başlayabiliyorlar 10 dakika içerisinde.
Başka varyasyonları olacak mı? Bir tek mamul olarak satılacak.
Yok, olacak. Onların da işte patentlerini başvurduk, bekliyoruz.
Fikir çok iyi. Maliyetin ile o evde kaç tane, bir evde normal olarak siz diyelim ki kaç tane pencere var?
Kaça çıkacak?
Kaça çıkacak komple?
5 camlık bir evse 250 lira diyelim.
Ne kadar?
5 camlık bir evse 250.
Aradaki fark ne onu söylemek lazım. Yani böyle olmayıp da normal sistem kurduğunuzda ne kadar oluyor?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tarihte ilk ölen koca Rudolf Cornish.
Efendim efendim?
Rudolf Cornish.
İngiliz asıllı.
Ve İngilizler Cornish.
Korniş soyadı.
Evet.
Oradan mı geliyor Korniş?
Ve İngilizler
Tabii soyadı da oradan geliyor.
Bak yeni bir şey öğreniyorum.
bunun anısına Cornish ismini takmışlar. 80'li yıllara kadar Cornish olarak geçti. Ve tarihten bu yana
Korneş.
Evet.
Cornish.
Korneş.
Ve tarihten bu yana düşmeli ölümcül kazalar, biz çıktılarını alıp getirmek istemedik yani pek hoşnut değil.
Perde takarken düşüp öldü kendisi.
Evet.
Düşüp ölmeler
Tamam.
İlk ölen
had safhada. O yüzden biz böyle bir çözüm bulmak
Gerçekten.
gerçekten yani gerçek bilgiymiş.
zorunda kaldık.
Tabii.
Ve Türkiye'de çok ölen ve
Gerçekten.
Yani bu program gittikçe daha eğitici olmaya başlıyor.
yaralanan var.
Evet, ne güzel.
Evet.
Çok güzel bir fikir. Alkışlarla Kırmızı Oda'ya
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
uğurluyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Vallahi sağ olun. Oh, oraya çıkınca tüm heyecan geçti.
Geçti mi?
Evet, jürileri görünce geçti.
Gayet de güzel anlattınız, keyifli anlattınız.
Evet, keyifliydi.
Biz bile şaşırdık nasıl anlattığımızı. <laughs>
Eşiniz sağ olsun vallahi bir anda böyle çok da güzel anlattı.
Çok sağ olsun. Evet, evet.
Yani siz beyleri aslında kurtarmak istiyorsunuz bu dertten, değil mi?
Kurtardık, kurtardık. Herkesi kurtardık.
Kurtardık. Peki sonuç ne olacak merak ediyor musunuz?
İnşallah iyi olur.
İyi
İnşallah iyi olur
İnşallah.
olan kazansın.
diyelim. Peki o zaman hemen tekrar sözü Murat'a bırakıyoruz.
Merdivene çıkmadan perde asma aparatı benim bundan önceki iki önceki yarışmamda gelen benzer bir proje. Daha doğrusu perde takma aparatları anlamında benzer bir proje. Tabii sizinki çok daha gelişmişi. Bu da bir numara.
Merdivene çıkmadan perde asma aparatı çıktı. Tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz. Sizi böyle alalım.
Yanımıza alın, buyurun.